Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şöyle yeşil ve krem renginden oluşan çok kolay ve çok güzel bir model yapacağız. Çok gösterişli ve her şeye uyabilen çok güzel bir model. İplerim böyle orta kalınlıkta güzel bir ip arkadaşlar. Şişlerim 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 2 ve 2'nin katları. Şöyle ben modelimi anlatabileceğim kadar biraz ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, dostlarınıza, arkadaşlarınıza yollarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizim emeklerimizin karşılığı olur. Şimdi hemen ben model için hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi anlatabileceğim kadar şişime ilmek yaptım ve bir iki sırada şöyle haroşa ördüm lastik niyetine. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpimi karşı tarafa alıp bir ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane örmeden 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 alıyorum. Bir tane ters alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldığımız ilmeklerde ipimizin karşı tarafta olmasına dikkat edelim arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alarak kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde böyle ikişerli ilmekler var arkadaşlar. İpim kendimden tarafta. İkisine birlikte batıyorum. Bir ilmek alıp bırakmıyorum. Bir ilmek arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. 3 oldu. Bu iki ilmeğin öndeki ilmeğini bırakıyorum. Arkadaki ilmekten bir ilmek daha aldım ve 4 tane ilmek yaptım.
İpim kendimden tarafta, 2 ilmeğe birlikte tersten batıp bir ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. 3 oldu. Öndeki ilmeği bıraktım. Arkadaki ilmeğe tekrar batıp bir ters ilmek daha aldım ve 4 tane ilmek yaptım. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. 3 oldu. Bu iki ilmekten öndekini bırakıyorum. Arkadaki ilmeğe tekrar batıp dördüncü ilmeğimi de aldım. İp kendimden tarafta, 2 ilmeğe tersten batıp bir ilmek aldım. Bir arttırdım. 2 ilmeğe tekrar batıp bir ters ilmek daha aldım. 2 ilmeğin birinci öndekini bıraktım. Arkadaki ilmeğe tersten batıp bir ilmek daha alıp bunu da yine 4 tane yaptım. Sıra boyunca 2 ilmeğime tersten batıp bir ilmek alıyorum. Bir arttırıyorum. Aynı iki ilmeğe tersten batıp bir ilmek daha alıyorum. 3 oldu. Bu iki ilmeğin öndekini çıkarıyorum ve arkadaki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha alıyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeğe batıp bir ters ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. 3 oldu. Bu iki ilmeğin öndeki ilmeğini çıkarıyorum. Arkadakine batıp bir ters ilmek daha aldım. Ve burada yine 4 tane ilmeğim oldu. İpimi kendimden tarafa alıp 2 ilmekten bir ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp tersten bir ilmek daha aldım. Bu iki ilmeğin öndekini çıkarıyorum. Arkadakine batıp dördüncü ilmeğimi de aldım. Son iki ilmeğime de tersten battım. Bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. Öndeki ilmeği çıkardım. Arkadaki ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde dörderli ilmekler var arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alıp birinci ilmeği şöyle ters ilmek olarak ördüm. Geriye 3 tane ilmek kaldı. İpimi karşı tarafa alıyorum. Üçüne birlikte batıp bir düz ilmek alıp eski iki ilmek haline getirdim. Önümde 4 tane ilmek var. İpi kendimden tarafa alıp birinci ilmeği ters olarak ördüm. İpi karşı tarafa alıp 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Onu da yine 2 tane ilmeğe düşürdüm.
İpi kendimden tarafa alıyorum, bir ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıyorum. 3 ilmeğe batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ilmeği ters örüyorum. Geri kalan üçlü ilmeği ipi karşı tarafa alarak üçüne birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmek örüyorum. İpi karşı tarafa alıp üçlü ilmeğe batıp düzden bir ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp 3 tane ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ilmeği ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp 3 tane ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin 3. sıra ön yüzünü de bu şekilde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim ve bu sırada modeli bir kez kurmuş olacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde bir ters bir düz olarak ilmekler var. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Bunları gördüğüm gibi öreceğim. Ters olan ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi düz. Ters olan ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim ve modelimi bu sırayla bir kez kurmuş oldum ama ikinci rengimizi de kuracağım arkadaşlar. Burada izlemeyi bırakmayalım. Şimdi hemen yeşil ipimi krem rengi ipime bağlayacağım. Ucuna bağlıyorum ve dibe kadar ipimi çekiyorum. Şimdi ipimizin rengini değiştireceğiz. Modeli ikinci kez kuracağız. Yeşil ipimi bağladım ve ilk ilmeğimi şöyle örerek aldım. Şimdi burada da yine bir ters bir düz ilmek gibi görünüyor arkadaşlar. İlk başta yaptığımız gibi bir tane ters ilmek örüyorum. İpi karşı tarafa alıp bu ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ters, ipi karşı tarafa alıp bu ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ters, bir tane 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 örmeden alıyorum. Bir tane ters ve bir tane örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüze geldim.
Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde şimdi bir tane açık renk, bir tane renkli ilmeklerim var bu şekilde. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bu ikisine birlikte batıyorum. Bir ters ilmek alıyorum. Bir arttırıyorum. Aynı iki ilmeğe tersten batıp bir tane daha ilmek aldım. Öndeki ilmeği çıkarıyorum. Arkadaki yeşil olan ilmeğime tersten batıp bir ters ilmek daha aldım ve 4 tane ilmek yaptım. İp kendimden tarafta, iki ilmeğime birlikte batıp bir ters ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmekten bir ters ilmek daha aldım. Öndeki ilmeği bırakıp arkadaki yeşil ilmekten bir ilmek daha aldım. İp kendimden tarafta, bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı iki ilmekten bir ilmek daha aldım ve öndeki ilmeği çıkardım. Arkadaki ilmekten bir ilmek daha aldım. İki ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmekten bir ilmek daha aldım. Öndeki ilmeği bırakıp arkadaki ilmekten bir ilmek daha aldım. Yine bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bir ters ilmek aldım, bir arttırdım, bir ilmek daha aldım. Öndeki ilmeği bıraktım. Arkadaki ilmekten bir ters ilmek daha aldım. İki ilmekten bir ilmek aldım, bir arttırdım. İki ilmekten bir ilmek daha aldım. Öndekini çıkarıp dördüncü ilmeğimi de arkadaki ilmeğe batarak aldım. Sıra sonuna kadar her iki ilmeğimi bu şekilde 4 ilmek haline getiriyorum. Eliniz alıştıkça arkadaşlar daha kolay olacak. Şimdi yeni ördüğünüz için belki biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Ama inanın ördükçe eliniz alışacak. Son ilmeğimi de ters olarak aldım. Tüm ilmeklerimi gördüğünüz gibi dörderli hale getirdim. Modelimin 3. sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi burada örmeden aldım. Şimdi önümde 4 tane ilmek var. İpi kendimden tarafa alıyorum. Birinci ilmeği ters olarak örüyorum. İpi karşı tarafa alıp geri kalan 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum ve 2 ilmeğe düşürdüm. İpi kendimden tarafa alıyorum, bir ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıyorum, 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. İlk ilmeği bir tane ters olarak örüyorum. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum.
Bir tane ters örüyorum. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters örüyorum. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters örüyorum. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin bu sırasında bitirdik. Ve ikinci modelin dördüncü sıra arka yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Bu şekilde 4 sırada bir kendisini tekrar eden çok kolay, çok şık görünen güzel bir model. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa tekrar videoyu geriye alarak izleyebilirsiniz. Daha sonrasında yine ilk sırada ne yaptıysak o şekilde ilerleyecek modelimiz. Şöyle daha büyük bir parçada ördüm. Onu da göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı, çok şık bir model. Daha yakından da şöyle göstereyim. Çok şeker, çok güzel. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Erkek ve kadın örgülerine de uygundur. Bebek örgüleri, yetişkin örgüleri, hırkalar, yelekler, kazaklar, bereler, bebek battaniyeleri hepsine uygun çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bizim için çok güzel destekler bunlar. Videolarımızı çevrenizde paylaşırsanız çok seviniriz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.